Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz, umarım iyisiniz. Sizin için bugün bir su falı bakacağız. Ve nedir haliniz, çıksın falınız. Biliyorsunuz su falı gerçekten çok güzel eskiden beri. Şimdi sadece kahvenin ismi çıkmış. Ama %95 herkes benden su falı istiyorlar. Benim için çok zor doğrusu ama su falı daha şeffaf görünüyor. Hepiniz için genel için niyetleneceğim Allah'ın izniyle. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin. Sizi seviyorum. Ve kanal Falcı Anne 3 kanalıma YouTube'da takip edin, beğenin, abone olun. Arkadaşlar destek verin. Nasıl bu tekiye böyle el verdiniz, destek verdiniz, yardım ettiniz. Buna da bir yardım edin bana. Sizi seviyorum. Şimdi niyetleniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi Rabbi. Niyet ediyorum herkes için ne zaman görsen o zamanın enerjisi olsun. Sizin için bu su falı Allah'ın izni ile ve sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk, topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Allah'ın izniyle geneldir, herkes için bir şey var. İçinde niyetlendik ve görelim. Şimdi Allah'ın izniyle büyük bir yolunuz var. Böyle uzun bir yol. Sanki herkesin giden bir yol var. Ama zor dönemlerden geçmişsiniz. Ama Allah'ın izniyle önünüz ferahlık olacağını gösteriyor. Bu yolun sonunda bir kalp var. Biliyorsun bu ne demek? Kalpten gelen dileklerin kalbin temizse Rabbim de yardımcı olacak size. Bir aşkın iki başlı kuş var. Bu haber geleceğin uzaktan olan sevgili ve size döneceğin görünüyor. Ve aşktan küs olan kişiler biliyorsun. Yani bir kişiden küsmüşse geri size dönüş olabilir. Kalpten bunu isteyin, dilek tutun zaten olur. Biliyorsun. Ve yeni aşka sanki kapı açıyorsun. Çoktandır. Biliyorsun bu çoktandır bir kişi sizi izliyor. İsminden E harfi olan bir kişidir. Ama cesaret edemiyor. Biraz gururludur. İlk adımı siz atmayın. O adım atsın, siz atmayın arkadaşlar. Size bir tavsiyem. Hep erkekler olsun, kadınlar olmasın. Size söylüyorum gibi.
Bir burada bir yüzük var. Bir kişiyle ayrılmışsın ama gene de muhabbetiniz devam ediyor. Bir de burada bir minik bir bebek görünüyor. Bir bebek haberi, yakından bir bebek haberi ya da bir dileğiniz olur. Ve hamile kalmak isteyen biri varsa hamile olur. Arkadaşlar, bir çocuğunuz üstünden bir nazar var. Ve sürekli ağlıyorsa, uyuyamıyor. Yani buradan merak etmeyin. Bir melek gözü üstündedir. Bir melek koruyor. Bir kayınpeder var. Biliyorsun bu sanki buradan bir erken suratı ve bir sanki bir sopa elindedir. Sanki kayınvalide ya da kayınbaban. Ama bu saçları toplanmış bir kadındır. Yani kayınvalidedir diyelim size. Bu da sanki çatışma, tartışma var ama kalbini açarsanız biliyorsun birbirinizi gene anlayabilirsiniz. Bir kayınbaba da var. Bu kayınbaba içten kırılmış, bir şey söyleyemiyor ama arayı siz yaparsınız bu kimse. <clears throat> Ve bir gelin görüyorum eşi ile sanki yuvanızın üstüne bir güneş doğuyor. Bir okulda bir eğitim, bir kitap var. Bu zihniniz açılacak Allah'ın izniyle. Bir sınavın sonunu bekliyorsun. Güzel haberler alıyorsun. E, Y, A var. Eylül, Ekim'den çok güzel. Bir başarılı elde edeceksiniz. Canım bir dönem sıkışıklık olmuş ama bir para bolluğu önünüze görünüyor. Bolluk geliyor, bereket geliyor. Bir iş teklifi ya da bir yeni bir adım olacaksan işsizse bu ayda telefon bekle, bu haber size gelecek. Ya da kendini işini kurmak istiyorsan bir yıldız görünüyor, çok güzel. Sanki evde yapacak bir sanki elden yapacak bir iştir ya da evden yapacak bir iştir. Ama göz nazar da var üstünüzde. Ve iki nokta var. Biri arkanızdan konuşuyor. Ve biri de içten fesattır. Korkma, sana zarar vermez.
Kocaman sanki bir nazar boncuğu var. Sizi etrafınızdan kıskanan kişiler var. Ama sanki her şeyi geride kalıyor. Bir ziyarete gideceksin, bir uzaktan yaşadığın bir kişi var. Bu kişi akraba olur, sevgili olur, gelip görüşeceksin, misafir olup size gelecek gibi. <clears throat> Bir de bir mektup size gelebilir. Bir de taşınacaksın, bir ev değişikliği, yer değişikliği olabilir. Evinizi değiştiriyorsun bir yerden. Bu nedir artık? Bir çiçek de görünüyor. Bu çiçek dualarınız gerçekleşiyor Allah'ın izniyle. Dilek dilemişsin, uzun zamandır vakti gelmiştir. Bu ayın sanki 27'sinden dikkat et. Güzel haberler var. Bu haberler sizi mutlu edecek. Yeni bir tanışma, yeni karşılama, ya kalabalıkta ya deniz kenarında ya da böyle bir otogardan bir yerden birisiyle tanışacaksın. Ve yeni evli kişiler ve balay var ve ondan sonra bebek haberi var. Bir uzaktan biri gelecek, kavuşacaksın, ansızın gelecek ve kardeşinle sorun yaşayacağına birbirinize telefonlaşacaksınız, barışacaksınız gibi görünüyor. Buradan çok gözyaşı dökülmüş ama gözyaşın bırakıyorsun, gülüyorsun. Sen bu umudunu kaybetme. Allah sesini duyuyor sizin yanınızda. Duaları kabul oluyor. Sabrının karşılığını bulacaksınız canım. Gerçek biliyorsun. Yani biliyorsun suya baktığında sanki sessizlik var. Herkesin içinden özlem. Ve bazı kişiler gözyaşı dökmüş ve aşkını içinden saklamış kişiler var. Kimseye göstermemiş. Bir erkeğin sanki kalbinden gömmüş bu sevdayı. Ama gerçekten bu faldan sanki kalpten gelen konuşmamız gerekiyor. Ve su adeta kaynıyor. Yani bu aşkın kıpırdaması olacak görünüyor. Küs olan için çok böyle barışma demek. Ha, gurur biterse sevgi yeniden başlayacak. Platonik aşklar uzaktan seviyorsun ama rüyalarından seni görebilir, bir işaret size gelebilir, bir karşılaşma olur. İki kişi evlidir ama aralarında çok soğukluk var. Yeniden kalpler birleşiyor, yeniden mutluluk olacak. Allah'ın izniyle gönüller kavuşuyor.
Ve sanki kalbiniz boştur ama yeniden aşklar dolacak, bekarlar K ile A harfi olan bir kişi. Hem seni sevecek hem sayacak ve yoldaş olacak, mutlu edecek. Biraz nazar var. Bir de bir suda biraz bulanıklık var. Bu nazar çok üstünüzde var. İlişkinizi kıskanan var. Bir kadın görünüyor, çok konuşuyor ama kıskançlık yüzünden yalnızdır. Ve her zaman sanki bir dua oku. Ya Rabbim sen beni koru, sevdiğimi kişiyle beni böyle herkesten gözden nazardan koru. Bir yeni bir hayat var önünüzde. Hamile sanki Allah'ın izniyle bir haber hamilelik için duyabilirsiniz. Ve bir de sanki kendini yalnız hissediyorsun ve çok iyi olur. Bir çocuğunuz da biraz kalbi kırıktır. Biraz sevgi bekliyor ve çocuğuna sarıl, sarmala, üstüne fazla gitme. Bir de yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir mutluluk var. Kısmetleriniz var. Para bekliyorsun. Bir miras, bir mahkeme de var. Ama mahkemelik olacak. Ağustos'ta sonunda olabilir canım. Bir de bir erkek size yardım edecek, iki kişi yani ortaklaşa iş açacak ama bu ortaklaşa bereketli olacak aranızda, hayatınızda. Sanki suyunuzun akışı bir yola gidiyor, bir yolculuğun habercisi. Ya sen bir yere gidiyorsun ya biri sana gelecek. Bir gurbetten gelen biri olabilir. Yani gelişi görünüyor. Çoktandır görüşmemiş, görmemişsin, geliyor. Ve anne, baba, büyük anne saygı bir enerjidesin. Bu büyüklerin duası sizinlendir. Ama bir büyüğünün kalbi kırılmış, onu ara, sor, soruştur, güzel bir haber söyle, onun kalbini kazan. Çünkü belki baba annen, belki annen küs olabilir, dargın olabilir, ara, sor, soruştur. Bir de sanki bir kişi geçmişte sizi düşünüyor. Sen merhaba dersen bu girişecek, adımlar size atacak. Biliyorsun, yani biliyorsun SE varsa bu Haziran'dan yani geçmiş ayımızdan ayrılmış kişi varsa bu kişiler dönüş yapacak size yakından gelip artık karar senindir. Af edersin ya da başka kapı açarsın, siz bilirsiniz. Ve buradan dileğiniz var.
Ve hilal var. Duaların zamanı gelmiştir. Gönlünden geçeni Allah katından dileyin gerçekleşmiş. Sadece bu su diyor ki en karanlık geceyi sabahın aydınlığı var. Kapın açıktır. Ve çok özel bir fal size bakıyor. Rabbim bu kalbi sevgi ile kavuştursun. Gözyaşı dökmüşse, kalbi kırılmışsa da Rabbim ona yardımcı olsun ve muradını verin Allah'ın izniyle. Bir mutluluk, bir bereket, bir sağlıklı bir hayat Rabbim size nasip etsin ya Rabbim. <clears throat> Her zaman da dua ediyorum size. Yani kim olursan. Arkadaşlar iki şeytan da sizinle uğraşıyor. Biri bir kağıt okuyor. Bir de burada yaşlı bir erkek var, ihtiyaçtır. Oturmuşsun, çok böyle bir ego var bir bayanın üstüne. Ve bu egodan dolayı kendini kraliçe hissediyor. Ve bir erkek size doğru geliyor, bir ışık verecek size. Bir çocuğunuz bir tanedir, Allah bağışlasın. Ama kıymıyorsun bir su istemeyi. Ama böyle alışıyor. Ne kadar çalışsın, çabalasın o kadar onun için faydalıdır. Çünkü sadece sanki bir şey veriyorsun. Ha şunu yap oğlum. Ha sana bunu vereceğim. Ha şunu yapacağım. Ha başını yıka bunu vereceğim. Tuttuğunu bir erkektir. Çok böyle koparacak Allah'ın izniyle dileği var. Bir de buradan hayaliniz var. Çok şeyler kaybetmişsin. Bu hayalin müjdesini alacaksınız. Bir bayan oturmuş masa başından çalışıyor. Çok düşünceli. Nedense kendini kaybetmiş. Bir yol da önünüzdedir. Gideceksiniz. Bir erkek sürekli çabalamış, durmuş, çalışmış. Bu erkek hiçbir zaman biri iki olmadı nedense sürekli. Pardon. Biri uzanmış sizi düşünüyor. Hayalinde sen varsın. Çok böyle dua etmişsin. Temiz kalbin var. Ama aradığını bulacaksın sonunda. Biri hastadır. Korkuyor diyor ben öleceğim. Şifadır, şifadır, korkmayın. Buradan iki yerden dua geliyor. Sonsuzluk var, sonuna kadar seveceksin. Bir aile toplantısı var. 5 kişisin, toplanacaksın, bir yere gideceksin. Bir bayan çok sinirlenmiş, size kızmış. O size doğru geliyor. Hepinizi de çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdi ben size bir tezbih falı da sudan hariç bakacağım.
Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Allah gelirsen dileğiniz gerçekleşiyor. Muhammed gelirsen olacak bir şey değil. Ama bu geneldir. Gelmesen de korkmayın. Çünkü özel kişiler ayrıdır, korksun ama geneldir. Herkese uyacak bir şey değil. Bismillah, bu Fatma annemizin falıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Fala fala Fatma sedera Beytullah Hizmi Hasan Çukazı. Dire fala meki. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya İlahi Rabbi, benim elim değil, Fatma annemizin elidir. Allah gelirse niyetiniz gerçekleşecek. Muhammed gelirsen gecikir. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed. Kızlar üzülmeyin. Bu geneldir. Herkese uyacak değil. Özel isteyenler söylüyorlar. Zaten onlara özel bakıyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Beni izleyin, takip edin. Kanalıma destek olun arkadaşlar.